Merhaba arkadaşlar. Biot-Savart'ın son örnek çözümü. Bayağı farklı bayağı farklı örnekler çözdük. Bu sonuncusu. Bu şekilde bir e, akım taşıyan çevremiz var. Devremiz. O noktasındaki manyetik alanı soruyor. E, gene bu parçaları bölebiliriz. Şuna tepedekini birinci parça, buna ikinci parça, buna üçüncü parça, buna da dördüncü parça diyorum. Şimdi bir ile iki birbirinin simetri arkadaşlar. O yüzden bir ile ikinin O noktasında oluşturduğu manyetik alan birbirine eşit. O yüzden bir için bulacağım. üç de onun aynısı olacak zaten. O zaman bir için hesaplayalım. Şu manyetik alan formülümüz neydi Biot-Savart'tan? Direkt integral versiyonunu yazıyorum. E bir diyeyim bir için. I bölü dört pi integral D L bir vektörel çarpım R bir bölü R birin küpü şeklinde yazıyorum değil mi arkadaşlar? Bana ne lazım? D L bir, R bir ve onun büyüklüğü lazım. O zaman dediğim gibi gene klasik yöntemimizi kullanıyoruz. Şöyle sonsuz küçüklükte bir uzunluk parçası aldım, D L bir. Bu aldığım parçanın koordinatı ne olur arkadaşlar? X'im değişken. X diyorum o yüzden. Y'm belli ama dört santimmiş. Bunu metre cinsinden yazmamız lazım. sıfır nokta sıfır dört. Z'm sıfır zaten, onu yazmıyorum. Bu seçtiğim parçanın koordinatı bu. O noktası orijin sıfıra sıfır. Şu çektiğim vektör R bir vektörü arkadaşlar. Şimdi D L bir nedir o zaman? Dediğim gibi şurada ilerlediğim zaman benim değişken değişkenim ne? X, A X, D X diyorum. R birim ne? Orijinden D L birin nokta koordinatını çıkarıyorum. sıfır eksi x, eksi x, A X. sıfır eksi sıfır nokta sıfır dörtten eksi sıfır nokta sıfır dört A Y kaldı arkadaşlar. R birin küpü ne? X kare artı sıfır nokta sıfır dörtün karesinin karekökü, bir de onun küpü olduğu için üç bölü iki. Buradan ikisinden D L bir vektörel çarpım R bir yazarsam, hatırlayalım, vektörel çarpım A X, A Y, A Z. Bu şekilde dönüyoruz.
A X, A X vektörel çarpı A X sıfır arkadaşlar. A X çarpı eksi A Y. Eksi olduğu için bunlar yer değiştirecek. A Y çarpı A X olacak. A Y çarpı A X gördüğünüz gibi ters yönde gidiyor. O zaman ben buradan eksi A Z elde ederim. Başında da sıfır nokta sıfır dört D X var. Her şeyi buldum arkadaşlar. Hemen integralimi hesaplayabilirim. H bir eksi A Z yönünde I bölü dört pi integral bu sıfır nokta sıfır dördü dışarı alabilirim. Çarpı sıfır nokta sıfır dört. Burada dx var. İçeride ne var? X kare artı sıfır nokta sıfır dördün karesi üzeri üç bölü iki var arkadaşlar. Sınır e, yönü burada belirliyoruz integralde. Gördüğünüz gibi bu tarafa doğru ilerliyor akım. Yani X'im nereden başlıyor? yüz santimetreden başlıyor. Sıfıra gidiyor. yüz santimetre bir metre. Birden sıfıra gidiyorum yani. Şu eksi ile integralin sınırlarını yer değiştirebilirim. O zaman bunu şu şekilde yazıyorum. A Z I çarpı sıfır nokta sıfır dört bölü dört pi. E, akımı yazmayı unutmuşum. Akım on amper arkadaşlar. on amper. İntegral dx bölü x kare artı sıfır nokta sıfır dördün karesi üç bölü iki sınırlarda sıfırdan bir oldu. Bu integral neredeyse her örnek çözümünde karşımıza çıkan integral. O yüzden direkt alınmış halini yazıyorum. Ee, eğer ki ilk örnek videosunu izlemediyseniz Biot-Savart'ın orada bu integrali aldık. Hatırlatma açısından bu integral şuna eşit arkadaşlar. Dx bölü x artı a x kare artı a kare üzeri üç bölü iki integrali x bölü a kare bölü x kare artı a karenin kareköküne eşit arkadaşlar. O zaman bizimki ne oldu? A Z akım ondu. on çarpı sıfır nokta sıfır dört bölü dört pi. Buradan ne gelecek bizimki? X bölü A dediğim sıfır nokta sıfır dört ama A'nın karesi var. O yüzden şurada sıfır nokta sıfır dördün karesi var. Karekök içinde x kare artı sıfır nokta sıfır dördün karesi. Sıfırdan bire sınırlarda. Sıfırda zaten sıfır, birde de bir olacak. Burada yazayım H biri.
A Z on çarpı sıfır nokta sıfır dört. dört pi çarpı sıfır nokta sıfır dördün karesi çarpı bir bölü bir artı sıfır nokta sıfır dördün karesinin karekökü arkadaşlar. Bunların bir tanesi gider. Bu işlemi de yaparsanız hesap makinesinden on dokuz nokta seksen sekiz geliyor. Birincinin, birinci parçanın O noktasındaki manyetik alanı bu. bir ile üç direkt birbirine simetri olduğu için H bir aynı zamanda H üçe de eşittir. O zaman H üç de zaten on dokuz nokta seksen sekize eşit olur gene. H bir ve H üç için bulduk. H iki ile H dört için de bulup hepsini toplayıp O noktasındaki toplam manyetik alanı bulabiliriz. H iki şey, ikinci için de bulalım. İkinci parça için. Şimdi bu sefer çember eğimli bir ne diyeyim? Yani çember geometrimiz var. Silindirik koordinat sisteminde çözmek daha basit bunu. O zaman gene klasik parçayı aldım. D L iki dedim buna da. Burada D L iki ne olur arkadaşlar? Silindirin yayı üzerinde ilerliyorum. Yani çemberin yayı üzerinde ilerliyorum. Bu da neydi? Fi'ydi yönü. Yay uzunluğu da neydi? Yarıçap. Silindirin yarıçapına rho dersen açı da d fi'ydi. O zaman yay uzunluğu rho d fi. A fi rho d fi arkadaşlar. Yine şu aldığım parçayla orijin arasındaki uzaklığa da R iki dedim. Bu sefer bu noktamın koordinatı ne olur? X'te X diyorum yine. Y'de de Y diyorum mesela. Z'si yok zaten. Bunları tekrardan aşağı yazarsam D L ikiye A fi rho D fi dedim. R ikiye de orijin sıfıra sıfır zaten. Seçtiğim parçanın koordinatlarını da x'e y demiştim. sıfıra sıfır eksi x'e y olduğu için eksi x a x eksi y a y oldu arkadaşlar. Bunu da silindirik koordinat düzlemine çevirirsek eksi rho a rho elde ederiz. Bunun da nasıl olduğunu ilk örnek videosunda detaylıca anlatmıştık.
Şimdi neyi bulacağız? R ikinin küpü de çok kolay. Direkt Rho'nun küpü bu durumda. D L iki vektörel çarpım R iki neyi verir? A fi rho D fi vektörel çarpım eksi A rho rho'yu hesaplamaya çalışıyorum. Ben şuraya tekrar hatırlatma. A rho silindirik koordinat düzlemi için A fi A Z. Bu şekilde dönüyorum arkadaşlar. Şimdi A fi eksi A rho. A fi çarpı eksi A rho. Eksiden dolayı bunlar yer değiştirdi. A rho çarpı A fi oldu. A rho çarpı A fi gördüğünüz gibi doğru şekilde dönüyorum. A Z'yi verir direkt. Burada da ne kaldı? Rho D fi var. Şurada da rho var. Çarptım. Rho kare D fi oldu. Yazalım o zaman integrali. A Z geldi. I rho kare bölü dört pi R küp rho küp'e eşitti. Onu da dışarı aldım. Çünkü fi'ye bağlı değil. Benim burada ne kaldı? Sadece d fi kaldı. Bakın bu integral daha kolay geldi mesela. Şimdi fi'nin sınırları belirleyeceğiz. Şimdi dikkat ederseniz şu noktadan başladım. Şu noktadan. Şu doğrultuda dönüyorum ve bu noktaya geliyorum. Fi'm x'ten başlayıp y'ye doğru artan açı şurası yani. Dolayısıyla benim şu noktada fi'm doksan derece. Böyle doksan dereceden şu şekilde yüz seksen derece daha döndüğüm zaman da üç pi bölü ikiye geleceğim. iki yüz yetmiş derece. Yani pi bölü ikiden başlıyorum. üç pi bölü ikiye gidiyorum. Pi bölü ikiden başladım. üç pi bölü ikiye geldim. O zaman bu integral sonucu zaten direkt olarak üç pi bölü iki eksi pi bölü ikiden pi geldi arkadaşlar. A Z I rho kare pi bölü dört pi rho küp. Buradan pi'ler gitti. Buradan bir tane rho kaldı. A Z I bölü dört rho. Rho dediğim ne? Çemberin veyahut da silindirin yarıçapı. O da ne zaten arkadaşlar? Gördüğünüz gibi dört santim. Yani şurası dört santimse zaten şu uzunluk. Çember boyunca hepsi dört santim yarıçap olacak. Direkt olarak rho'yu dört santim alacağım. Akım da ondu. on amperde A Z on bölü dört çarpı santime çeviriyorum. Şey, metreye çeviriyorum dört santimi sıfır nokta sıfır dört. Ee, bu işlemin sonucu da ne geliyor? altmış iki buçuk geliyor arkadaşlar.
Amper bölü metre. Şimdi H bir için bulduk. H iki için bulduk. H üç zaten H bir ile aynı. Onu da bulduk. Şimdi H dört için bulmamız gerekiyor. Bunu hesaplamayacağım arkadaşlar. Aynı şekilde bu size ödev olsun. Yaptığımız işlemlerin aynısını H dört için e, yapabilirsiniz. Yani dördüncü parça için yapıp H dördü bulabilirsiniz. Bulmanız gereken sonucu yazayım ben direkt. H dördü yaptığımız adımların aynısını yaparak elde edeceğiniz sonuç bu olmalı. sıfır nokta sıfır altmış üç altmış bir amper bölü metreyi bulmanız lazım. Bunu kendiniz yapabilirsiniz. O zaman toplam H, H bir artı H iki artı H üç artı H dörttü. H bir neydi? H bir ile H üç aynıydı zaten. O da on dokuz nokta seksen sekizdi. A Z. Hepsi A Z yönünde. on dokuz nokta seksen sekiz çarpı iki artı H iki altmış iki buçuk H dört sıfır nokta sıfır altmış üç altmış bir. Buradan arkadaşlar H A Z yüz iki nokta otuz iki amper bölü metre geliyor. Dediğim gibi H dördü dördüncü parça için siz bulabilirsiniz. Gene şuradan bir nokta seçeceksiniz. X'i belli bu sefer. bir. Y'si belli değil. Buna Y diyeyim. Bu aradaki uzunluğu çekip B L'yi yazıp R'yi yazıp integrali alabilirsiniz arkadaşlar. Bulmanız gereken sonuç da dediğim gibi şu olmalı. Bunu pratik yapma açısından deneyebilirsiniz. Bu örnek de böyleydi. Artık Biot-Savart'la ilgili başka örnek geleceğini zannetmiyorum. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler.